Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine Farming'deyiz. Yeni yerdeyiz, yeni mekandayız. Şöyle hamama uzanmışım. Yoldan kolu komşu geçiyor. Araçların sesi, kuş sesleri arasında. Vallahi yeni mekanda güzel. Ne Nazmi dayı var, ne motorcu çetesi var. Nazmi dayının çenesi de yok. İnşallah gelmez de. Burada rahat, mutlu, huzurluyum. Hamamda uzanıyorum. Şöyle komşular da bakıyor arada. Sıkıntı yok. İnelim şuradan. Evet. Evimizde park varmış. Benim çocuğum olduğunu bilmiyordum. Benim için kurdular herhalde. Ben de çocuk ruhluyum çünkü. Sıkıntı yok. Aha. Sabah kapı çalmıştı. Bu demek ki. Bavulu unutmuştum ben. Vay arkadaş. Şöyle merdivene koyalım. Akşamla alırız inşallah. Dur lan şuraya koyalım. Neyse o da dursun. Evet. Bugün ne yapacağız peki? Ha, bu arada tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bugün ne yapalım? Şu buğdayı biçmekle başlayabiliriz yeni yerimize. Umarım güzel bir video olur. Beğenirsiniz. 450 aboneye geldik. İnşallah zaman dolmadan aboneyi de doldururuz. Ama önce şu bana verdikleri anahtarla biçeri çalışmayı deneyeceğim. Şu kapıyı açalım. Hadi bismillah. Yani vallahi bunu iyi bırakmışlar ha. Ben eski küskü bir şey bekliyordum. Niye çalışmıyor bu? Anahtarı çevireyim çalışmıyor. Allah Allah. Lan ben mi yanlış yapıyorum ya? Her şey tamam. Allah Allah. Kilit düğmesi falan mı var? Kilit düğmesi ya. Olabiliyor bazılarda. Neyse ben şu adam bir arayayım sorayım. Böyle olmaz. Ya ne demek bu değil? Bu biçer benim değilmiş ya. Senin biçer arkada diyor. Ulan düşündüğüm gibi eski meski bir şey çıkar. Arkada nerede abi? Dün buraya baktık geçen gün işte. Hadi canım. Yeşil. Oraya sığabilecek bir şey çok küçük olur ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan?
Bu çalışıyor mu? Lan bu benden yaşlı ya. Lan ne beni? Bu anamdan da yaşlı. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Dur dur, çalışacak çalışacak. Ha. Oha. Allah belanızı vermesin lan. Bununla mı çalışacağız biz şimdi? Şöyle bir anla çıkaralım da şuna bir dikkatlice bakalım. Bu ne lan? Hem ısınsın da. Bu ne abi? Bu nasıl bir şey? Isınsın. Ana. İlk defa böyle bir şey görüyorum ben. Görenler yoruma yazsın. Ben böyle bir şey görmedim. Allah Allah. Ben onun tahıl silosu nerede acaba? Çıkamıyorum yukarıdan. Çıksana oğlum. Aa, bura herhalde. Ya neyse şunu kenara çekelim. Benim römork almadık. Römork alalım bari de. Abi bu... Vay arkadaş be. Ulan bununla iş yapabilir miyiz? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse gidip şu römork alalım. Allah Allah. Vallahi sabah sabah bir şaşkınlık yaşadım. Vallahi ben ilk defa böyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Görenler görmeyenlere duyursun. Bir dakika yol verin abi. Burası da ne kadar işlek bir caddeymiş ya. Günaydın Mella Hanım. Aa, Niyazi de buraya gelmiş. Niyazi'yi tanıyanlar like'a çöksün. <laughs> Bura ne lan? Bir dakika abi. Ana kilise var la burada. Abi biz yabancı memlekete gelmişik yanlışlıkla ya. O ne? Dur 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 dur. Dur abi dur, şuraya bakmam lazım. Traktörle mezarlığa girmezsin be. Ana. Ama mezar lan bunlar. Lan çarpılırım üstüne bak. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Allah rahmet eylesin diyeceğim de bunlar Hristiyan, tövbe çarpılacağım ha burada. Kolay gelsin. Eşiniz mi kaybettiniz? Terlik lan başına açık girelim buraya. Ha burası Hristiyan mezarlığı ya. Bir an karıştırdım. Şu dire yıkamıyorum mu lan? Bu fener niye buraya bırakmışlar ki? He, karanlıktan korkuyorlar büyük ihtimal. Abi merhaba. Hello. Hi. Ana. Bu vananın ne işi var la burada? Yangın mı çıkıyor mezarlıkta? He. Mezarda yangınlar. Ha yangını söndürmek için ha. Ya ne saçmaladım. Gidelim şuradan, çarpılacağım ya. Tövbe estağfurullah. Hristiyan mezarlığına daldık. Abim ne kaybetmiş gibi arıyor. Bir dakika abi. Yol verin abi. Buranın yabancısıyım abi, kusura bakma. Neyse gidelim mağazaya. Römorkumuzu alalım. Bugün buğdayı hasat ediyoruz. Yeni yer güzel. Hoş. Bakalım. Daha keşfedeceğiz tabi. Mağazanın yolunu anca ezberledik. Adam şuranın taşını topla. Araziyi ziyan etmişler ya. Bu tarafta arıcılık var yapıyorlar. Hadi bakalım. Alalım. Mağazanın içine de sokmuyorlar arkadaş. Böyle terbiyesizlik olmaz ya. Pahalıya kaçmaya gerek yok. Diğerler zaten en uygunu bu. Yükselti olsun. Direkt satın alalım. 100.000 paramız kaldı. Sıkıntı yok. Kredi çekebiliyoruz. Bakalım. Bir şeyler yapacağız. Gel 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 gel. Hop yavaşlan. Kırdın ya. Bu niye böyle oldu? Allah Allah. Bunu ilk defa mı kullanıyorum ya? Böyle kullanabilir miyim? Kullanırım. Tek tekere eskimez. Aynen aynen. Böyle iyi oldu. Gelen var mı? Yok. Bura işlemiyor herhalde.
Burada arıcılık yapıyor lan. Ay maşallah. Adam ne kadar arısı var ya. Bu gidelim bu garip biçer döver mi dövmeden mi biçer bilmem de. İnşallah döver. Yani biçer. Gidebiliyor mu? Bu çeki demir aşağıda olduğu için arkayı kaldırdı büyük ihtimal. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş. Hay maşallah. Kilisenin yanına kurmuşuk ya la çiftliği. Hadi bakalım. Şunu yukarı koyayım, geleyim içeri alıp gidelim bakalım. Giriş nereden dolanın ya? Allah ezdik zaten sıkıntı yok ya. Umarım sesim de ya da araçların sesi iyi geliyordur. Sesim de iyi geliyordur. Şöyle bırakalım. Biraz daha ileri alalım da. Allah'ım merakla bekleyeceğiz. Bekliyoruz yani nasıl bir... Allah. Ulan bir çare var içinde. Bu aracılar var ya, bazı üçkağıtçılar çıkıyor ya. Yok bir çare falan var, masraf etmene gerek yok. Onun borusu açılır inşallah. Oha! Adamlar hani şeyin sesini bile yapmış. İyi iyi maşallah. Oh ferah ferah. Ne kadar toz varsa mide. Allah Allah. Garip. Bakalım. Burada göstergeler falan var. İndir kaldır. Ya az kaldı klavye. Seni de kıracağım. Şöyle bir şunu kapatayım da bir resim alayım bakayım ya. Bir şekilde değerlendireyim. İçeride de çekerim gerçi de. Acaba şeyi aktif etmedim mi? Bak yakınlaştırayım. Oha, benzin deposuna var. Oraya nasıl koyacağım ben mazotu yetiştirip? Vallahi heyecanlıyız. Adamın kafasına.
Abi çok ne oluyor, bir değişiyor adam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bol bol çarpıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnşallah patlamaz. O çalışıyormuş ya. Tabi saman ağzını mı? Balya makinesi var değil mi? Olur olur. Çok hoş. Güzel. Erdal amca bunu beğendi. Ay maşallah. Dur lan, kutu açmayı unuttum. Doluyor mu dolmuyor mu? Görüş açısı için güzel. Aha. El oğlum el. Dallar sıkıntılı ya. Ay maşallah maşallah. Şöyle gidelim. Kenarları bir toplayalım. Şöyle sesini biraz kısayım. Tarla büyükmüş. Gördüm. Göründüğünden büyükmüş. Ya bu ne abi? Verim yok bunda ya. Vallahi bütün toz. El oğlum el el. Dal budak ağzım gözüm yarıldı ya. Şuradan dönelim. Biraz bekleyelim ki öne yayılmasın. Araba var mı? Bekle. Geç kardeş. Geç, Allah belanı versin. Geç. Bu nasıl bir yer ya? Yine mi düğün var? Bekleyin lan. Oğlum ben dönüş yapıyorum. Görmüyor musun? Allah'ım ben bundan nasıl döneceğim? Bekle. Sakin olun. Küfür etme lan. Vallahi inerim aşağı. Yürü git. Allah. Nasıl bir yere vuruldum ben ya? Oh. Şimdi iyi. Ben bir fotoğraf alayım artık. Ya da yukarıda alırım en yukarıda. Aynen öyle. Vallahi biçer çatır çatır çalışıyor. Çatırdama inşallah normaldir.
Güzel güzel. Bu videoyu pazar günü çekiyorum. Belki akşama kadar internetten dolayı yayınlayabilirsem yayınlarım. İnanın çok yorulmaya başladım. Kolay değil. Anladım onu. Abi bu. Zamanla toplarım. Zaman atışı güzelmiş ama ha. Ay maşallah. Olan toz bana geliyor bak bak. Sıkıntı yok ya. O egzoza bak. Şöyle yukarı kadar çıkayım. Gerisini hızlandırırım. Bitiminde zaten bitirir, bitiminde bitirir, bitirir gideriz. Daha bir ton olmadı. Bu nasıl makine ya? Neyse geri dönüp boşaltayım. Bir daha şey etmeyeyim. Durdur abi, ses olmasın. Şu tarlada boşaltayım da bir resim alırım belki. Şimdi bir gacırtı kopacak, korkmayın, boru açılıyor. Böyle yandırayım hatta. Şuraya gelebiliriz herhalde. Dur, istop edersen boşaltmayayım. Makineye bak be. Adamın tarlasına girdik ya. Vallahi billahi. Ne yani, benim tarlaya mı gireyim? Bitmiş. Bakalım arkası dolunca oturacak. Gerçi bir tondan ne olur? Abo. Biz bir şey akıl edemedik. Buna nasıl boşaltmayı düşünüyor? Haydi. Alçak yapsaydım. Gideyim bakayım. Alçak yapsaydım boşaltabiliyor muydum? Abi çok küçük ya. Traktörden küçük biçer mi olur ya? Bakayım. Yok. Dur.
Yok abi. Şöyle fotoğraf çekeyim bakayım. Olmadı düzelteceğiz. Geliyorum. Gittim mecbur bir daha römork almak zorunda kaldım arkadaşlar. Şunu aldım. Vallahi yapacak bir şey yok. Bir şekilde idare etmemiz lazım. Şimdi direkt borca giremem. Bu da yakıştı vallahi traktöre. Şöyle yana geleyim. İçeri getireyim bakayım. Hem fotoğraf çekeriz. Şöyle dursun. Zaten burayı şimdi bu boşalttığım vakit videoyu bitireceğim arkadaşlar. Zaten gerisi bildiğiniz şeyler. Burayı bitireceğim ben video dışında. Gel abi. Dur açmayayım. Güzel bir şey bulayım. Yön. Dur ya şu tarafa geçsem. Neyse. Şöyle olsa nasıl olur? Şunu kapatayım abi. Aç bakalım. Aç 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 aç. İneyim ben de çekeyim. Aha. Şey kayıyor. İçeri kayıyor. Bayağı da çektik. İçlerinden beğendiğimizi alıyoruz işte. Bu niye kayıyor? Normal mi kaymadı, hata mı var? Büyük ihtimal buradan kaydı. Şöyle şunu döndürelim. Abi bunlar biçim garip bir içeriyor. Şöyle nasıl fotoğraf çeksem ya? Neyse ben bir şekilde fotoğraf halledeceğim arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun. Fazla uzun olmasın. Malum internet sıkıntı bu aralar. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.